Hepinize hoş geldiniz. Karşınızdayım. Bugün yeni bir seri başlıyor. Serinin adıysa F B H O. Yani Fatih Burak Ergün oyunda demek. Baş harflerinin birleşimi. İlk bölümde silah oyunu oynayacağız. Sonraki bölümlerde de yeni oyunlar gelir. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesi için alttan kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın ve geçelim. Evet arkadaşlar, işte böyle bu oyun. Bu üç dünyadan birini seçme hakkım var sadece. Dünyalarda zaten sıralamalı. Başta bu. Sonra şu. Üçüncü de bu. Bu üçünde de savaş yapacağız ve şimdi oyunumuza başlayalım. İyi, çok heyecanlıyım. Burada bol bol terörist gelecek. Biz de onları vuracağız. Şöyle. Heh. Şimdi ilk önce şurada bir tane terörist vardı galiba. Aha, ateş ediyor biri. Lan sen kimsin? Sen kimsin de bana ateş ediyorsun lan? Sokuk. Ya işte böyle olur. Ya kaybettim işte ya. Ha, dur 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 dur. Sen ne yapıyorsun? Of, olmaz bu iş böyle. Tam bir denk getirebilsem. Bak ateş ediyor. Lan sen beni yenebileceğimi mi? Sen onu... Gelme! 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 Ya kim ateş ediyor bak. Buradan da bir tepelere mi çıktı lan? Buradan da bir ateş ediyor. Onlara pusu kuracağım. Evet, şimdi kim kaldı? Oo, kazandık! Kazandık! İki turda kazandık. Devam et diyoruz. İkinci dünyamız. Yalnız bu biraz karışık bir dünya. Evet. Dünyaya girdik. Şimdi ilk önce bir yerden gitmemiz lazım. Heh, burası. Buradan gidelim bakalım. Şuralarda bir yerde terörist var değil mi? Şimdi ilk önce bir yerden gitmemiz lazım. Heh, burası. Buradan gidelim bakalım.
Şuralarda bir yerde terörist var değil mi? Şimdi bak, buralarda bir yerde kesin terörist var. Aha, planlarını buldum. Neymiş? Antarktika'dan başlayacaklar. Afrika'nın şu bölgelerine, Portekiz'i ve şuradaki denizde olan ülkeleri alacaklar ha. Görün kim kimi alıyor. Kesin buradan gidince bir yolda çıkacak. Oradan dönünce herhalde. Evet evet ben bunu küçükken de oynamıştım. Hatırlıyorum. Aha! Siz öldünüz mü lan? Ha, bir tane canlı. Sen kime baş tutuyorsun diyecektim. Bam bam bam! Kazandık. Sonraki harita. Evet, oyunun sonlarına doğru gel geliyoruz. Sonraki harita bu. Zor bir harita. Evet. Gerçekten zor bir harita. <clears throat> Evet arkadaşlar, doğdum şimdi. Bak bu mor yerlere bir şey yapacaklar herhalde. Aha, ateş etti biri. Şimdi oradan bir tane adam ateş etti galiba. Heh. Görüyor musun beni o? Evet, tabii ateş etti. Allah'ım. Lan. Sen kiminle baş ediyorsun? Sen siz daha kiminle dans ettiğinizi bilmiyorsunuz. Lan. Canım bitti. Aha dur, biri geliyor. Aga bu iş böyle olmaz. Şuradan çıkanlara öldürmek lazım. Öleceğiz galiba. Hayır Allah'ım, ölmek istemiyorum. <gasps> Kazandık. Lan son canımızla kazandık. Son canımızla. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere oyunları kazandık ama son canımızla kazandık ya. Neyse. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Eğer daha çok böyle F B H O videosu istiyorsanız tabii unutmuşsunuzdur siz. F B H O Fatih Burak her gün oyunda demek. İşte böyle oyun videoları istiyorsanız aş aşağıdan videoya like atıp kanalıma abone olabilirsiniz ve bay bay.